Flyinn Alışveriş Merkezi bekliyor sizi hep birlikte. Flyinn Alışveriş Merkezi seviyor sizleri. Flyinn Mutluluk Merkezi sarar enerjisi. Flyinn Alışveriş Merkezi bekliyor sizleri. Eğlence burada, enerji burada, bekliyor sizleri. Mutluluk Merkezi. Flyinn Alışveriş Merkezi bekliyor.
Flyinn Alışveriş Merkezi'nin tüm Bakırköylülere, İstanbullulara hayırlı olmasını ve bu merkezdeki tüm esnaf kardeşlerime bolluk, bereket getirmesini, bu merkezi inşa eden kardeşlerime ise inşallah aynı şekilde bir bolluk, bereket vesilesi olmasını temenni ediyorum. Bu duygular içerisinde kordeleyi kesiyoruz. Bismillah.
Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ali Metin Gürpınar.
Oye, qué feeling, mami. My heart is in pain. This song is for you, wherever you are. Aventura. I don't know what's going on with my baby, que ya no me quiere ver. She doesn't want to talk to me. She left in early morning without reasons, sin dejarme una cartita or a clue where she might be at. I don't think that I deserve what you have done. I don't sleep and I don't eat esperando for your love. ¿Cuándo volverás? ¿Cuándo volverás? Ay, dime, mami, ¿a dónde tú estarás? ¿Cuándo volverás? ¿Cuándo volverás? Dime, morena, ¿y a dónde andarás? Tell me why, tell me why me haces esto, mujer. If I always loved you. Ven y vuelve otra vez. Tell me why, tell me why me haces esto, Mujer. If I always love Ven y vuelve otra vez. Let me find out. Oye, qué feeling, mami. My heart is in pain and I need your love. Oh, please call a doctor y que vuelva mi morena. I miss her day and night, nothing has changed, and the only thing I have is on the
Florya'dayız. E, lokasyon olarak da havaalanının tam yanı başındayız. Bu nedenle de tüm İstanbul'a, hatta tüm Türkiye'ye hitap ettiğimizi de iddia edebiliriz. E, altmış yedi tane mağazamız var ve seçkin mağazalar, se-, e, kurumsal mağazalar ve, e, bunların, e, çoğu da A B grubuna hitap eden mağazalarımız. O yüzden, e, şu anda da bu yedi aylık süre zarfında da beklediğimizin de üzerinde, e, tabii çalıştığımız projelerle de, e, müşteri kitlesine ve ciro, e, beklentimizin üzerine çıktık diyorum. E, bine yakın, e, araç kapasiteli otoparkımız var. Üç katlı otopark, kapalı otoparkımız artı bir de açık otoparkımız söz konusu. Bu arada belirteyim, e, alışveriş merkezimiz yedi kattan aslına bakarsanız oluşuyor. Üç katı dediğim gibi kapalı otopark, dört katı da e, alışveriş merkezi olarak, ama dışarıdan baktığınızda ancak iki katını görebilirsiniz. Çünkü havaalanının o kadar yanı başındayız ki, evet, mimarimiz de ona uygun. Havaalanı manzaralı bir alışveriş merkeziyiz. E, kafelerimizden olsun, mağazalarımızdan olsun insanlar alışveriş yaparken uçakların inmesini, kalkmasını rahatlıkla izliyorlar. O keyfi tadını alıyorlar. Artık zaten alışveriş merkezleri trendi, e, yaşam merkezine dönüşüyor. Yani insanların buluştuğu, sadece alışveriş, e, ihtiyaçlarını giderdiği değil, buluştukları, vakit geçirdikleri, ailece, e, her türlü aradıklarını bulabildikleri, keyif aldıkları ve, e, bu aktivitelere de katılarak sosyal, e, yaşamlarını geliştirdikleri bir merkez haline geldi.
Son las cinco de la mañana y yo no he dormido nada. Pensando en tu belleza, en loco voy a parar. El insomnio es mi castigo, tu amor será mi alivio. Y hasta que no seas mía, no viviré en paz. Y conocí tu novio, pequeño y no buen mozo. Y sé que él no te quiere por su forma de hablar. Además tú no lo amas porque él no da la talla. No sabe complacerte como lo haría yo. Pero tendré paciencia porque él no es competencia. Por eso no hay motivos para yo respetar.
No, no es amor Lo que tú sientes se llama obsesión, una ilusión en tu pensamiento
Biz e, hedef kitlemizi ilk önce belirledik. Kimler? E, o hedef kitlemize yaş grupları, cinsiyet vesaire, eğitim durumu, gelir durumu, o hedef kitlemize uygun da aktivitelerimizi belirledik.
que te hace hacer cosas. Así funciona el corazón.
İşte sizin de söylediğiniz ve görüntüleri de verdiğiniz gibi mini golf turnuvasından tutun e, horse show'a kadar atlara bindiniz.
Informan que te
Onun
Çok keyifliydi.
fuiste, te alcanzar.
Onun için de çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Onun dışında çocuklara hitap eden aktiviteler yaptık. Örneğin yirmi üç Nisan'da çocuklarımıza özel Fly'in boyama kitabı yaptırdık ve binlerce boyama kitabı dağıttırdık.
Para calmar mi ansia yo te quería llamar, tu número,
Ee, imza günleri ve diğer e, projelerimiz zaten devam ediyor.
bonito, me trajo la solución.
Onun haricinde her hafta bu yazın burayı hareketli hale getirmek ve e, adrenalini yüksek tutmak için de her hafta ünlü bir D J ile burada aktiviteler yapacağız.
Yo sé que le gustaba y le di una mirada con par de palabritas, tu número me dio. Del celular llamaba, tú no contestabas, luego te puse un beeper y no había conexión.
Gelmemiş olanları da mutlaka buraya davet ediyoruz çünkü buranın müptelası olacaklarına inanıyoruz.
Mi única esperanza es que oiga mis palabras.
No puedo, tengo novio.
No me enganches, por favor.
No, no es amor lo que tú sientes, se llama obsesión, una ilusión en tu pensamiento que te hace hacer cosas.
Escúchame, por favor. ¿Qué es? Estoy perdiendo el control.
Así funciona el corazón.
Mi amor, por Dios, no me enganches, espérate que hay más. Hice cita pa'l psiquiatra a ver si me ayudaba, pues ya no tengo amigos por solo hablar de ti. Lo que quiero es hablarte para intentar besarte. ¿Será posible que de una obsesión no pueda morir? Y quizás pienses que soy tonto, bribón y también loco, pero es que en el amor soy muy original. Me enamoro como otros, conquisto a mi modo. Amar es mi talento, te voy a enamorar. Disculpa si te ofendo, pero es que soy honesto. Con lujo de detalles, escucha mi versión. Pura crema y chocolate, juntarte y devorarte, llevarte a otro mundo en tu mente, corazón. Ven, vive una aventura, hagamos mil locuras. Voy a hacerte caricias que no se han inventado. Let me find out.
No es amor, no es amor, es una obsesión.
Oh, no,
No es amor, no es amor,
no,
es una obsesión.
no,
No es amor, no es amor, es una obsesión.
no.
No es amor, no es amor.